Merhaba YouTube izleyenleri, sizlerle birlikte bugün yine gezeceğiz ve göreceğiz. Şimdi gördükleriniz Centrum'un arka bölgesinden ve videomuz başlasın. Bugün hava süper. Video çekmek için tam bir gün. Yani güneşsiz bir gün. Yani videolarımız iyi olur. Şöyle gördüğünüz görkemli büyük kilise 2014 yılından 2025 yılına kadar restorasyon yapılıyor. İçinde de özel bir kitap var. Bizim iman ettiğimiz kitaplardan biri İncil olan kitaplardan 4 İncil'in toplandığı tek bir kitap yapılmış. O da içeride. Yani Gent'in en özel ve en değerli koleksiyonlarından biri. Burada iki defa Dünya Savaşı'ndan sonra, ya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir dönem buradan alınmış, Antwerpen'e taşınmış bu kitap. Ondan sonra yine buraya getirilmiş. İşte gördüğünüz bu karşıdaki de kilise Gözcü Kilisesi. Normalde Gent'teki en eski Gözcü Kulesi. Buradan yukarıda gördüğünüz üzere küçük bir ejderha heykeli, daha doğrusu. Oradan yukarıdan bakıp gözcülük edilmişler. Yani ani bir atak olursa eskiden onlar şey yapırmışlar. Bir girelim buraya, bir görelim.
Arkadaşlar çok görkemli bir, yani çok yüksek bir kilise. İçi de acayip bir görüntüsü var. Şu anda gördüğünüz üzere. Sizlere bakalım buradaki işte kitabı gösterebileceğiz mi? Ona bir bakalım. Şu gördüğünüz ki bu camlar paha biçilmez değerindeki, yani milyonlara değer cam dekorasyonları. Bakalım bugün açıksa sizlere bazı özel şeyler göstermek isterim. Bu gördüğünüz küçük objelerde, yani onların dediğine göre işte Hazreti Meryem'den, Hazreti İsa'dan kalma ve Aziz Joseph'in zannedersem ismiydi. Onun anıtına kalma objeler. Şu andaki kork, yani kork ismindeki piyano bir korktur. Yani çok ünlü, değerli. Şu arkası kapalı, oraya gitmek istedik. Bugün kapalıymış.
Orada tam olarak kitap müzesi ve özel yerler var. Ha, burada da 3D görüntülü kaydedip burada 3D olarak görebiliyorum. İşte bu sanat arkadaşlar. Böyle bir şey görmüşlüğünüz var mı bilmiyorum. Ama resmen şaheser. Şu bölgede, kapalı bölgede, orada işte müzeye ait kitaplar var ve resimler var. Bildiğimiz üzere orada da İncil'in dört birleşiminden yapılma bir kitap duruyor.